Şimdi bir de gündemde olan şöyle bir konu var kardeş. Kuşların taklasız inmesi. Ya kuşlar taklasız hepimizin kümesinde, benim kümesimde de ve herkesin kümesinde de taklasız inen kuş var. Kuş taklasız iner kardeşim.
Şimdi bu lafa çoğu kişi zaten der ki yok.
Yani herkesi satarken, hani insanlara satarken benim kuşum hayatta taklasız inmez diye satar. Ama uçurduğu kuş kendisi de biliyor, ben de biliyorum, bende de var ve ben besliyorum kardeşim. Kuş taklasız iner. Kuşun bir canlı bu. Kızgınlık dönemi vardır, tüy dönemi vardır, kanat durumu vardır. Tamam yani böyle. Ya kuş taklasız iner kardeşim. Takla atmayı beceremeyen kuşlar var. İnişi hatalı olan kuşlar var.
Giriş mesafesi, hedefe giriş mesafesi takla vuramayabilir.
Yeter ki kuş, Ya biz oyun kuşu besliyoruz yani, anladın mı? Oyun kuşu fışkırmayı bilecek, uçmayı bilecek, yerine inmeyi bilecek. Ya taklasız inmesini hani ben de istemem. İsterim ki taklalı insin kuş ama bu bir canlı olduğu için dönemine göre.
Canlıdan ziyade çalışma olduğu için.
Ya çalışma olduğu için yani.
Yani ister istemez hata çıkıyor yani.
Yerine taklasız inebiliyor ve hepimizin kümesinde var. Böyle taklasız inen kuşlara fazla böyle indir kaldır meselesi yapmasınlar. Onlar da güzel kuşlar yani öyle yani saf dışı edeceğimiz kuşlar değil yani. Herkes güle güle beslesin kuşunu yani.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yani bu ticaretten kaynaklanıyor böyle hani böyle kuşu kusursuz gibi gösterip ya kuş kusurlu bir hayvan yani. Bu canlı.
Bir de şey de söyleyelim Ahmet. Arkadaşlar kimsenin emeğine laf atmasın hiç kimse. Bakın herkes emek veriyor. Yazık günah. Yani vay şunun kuşu böyle, bunun kuşu böyle, şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Ayıptır böyle şeyler. Emek hakkı çok kul hakkı gibi bir şeydir.
Kul hakkıdır.
Anladım, kul hakkıdır. Yani kesinlikle bu tarz konuşmaları bu videoyu seyreden arkadaşlara söylüyorum özellikle. İşlerinde böyle konuşan varsa konuşmasın. Kimsenin emeğine de boşa hiçe saymasınlar. Hiç gerek yok. Yani bir abiniz olarak ben bunu söyleyeyim de yapmayın. Yani kimsenin kuşu hakkında elinde iyi kuş, adamın elindeki malzeme o kadardır. Sana onu sergiler. Onun akabinde kalkıp da sana bu kuşum böyle yaptı, bu ejderha deme şansı yok. O da onunla mutlu oluyor. Maşallah diyeceksiniz. Olumlu bakacaksınız. Anlatabiliyor muyum? İşi gücü rast gelsin diyeceksin. Gideceksin kendi kuşundan uğraşacaksın. Herkesin malzeme elindeki malzemesine göre konuşuyor. Ha, bazı insan biraz egosu fazladır, abartır. Ona da saygı duyun yani olacak. Yani o da onunla uğraşsın dursun yani. Bunu mutlu olacak yani.
Mutlu oluyor abi.
Kötülemenin veya sağda solda kötü konuşmanın hiçbir anlamı yok. Onu buradan belirteyim. Yani bu şekilde kuşçulara da bir selam olsun öyle diyelim değil mi Ahmet?
Oyun kuşu dünyanın en zor işi kardeş.
Dipsiz kuyu.
Bak oyun kuşu dünyanın en zor işi. Herkes birbirine böyle saygıyla sevgiyle baksın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah, teşekkür ederim.